Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sınav sistemin sevdiği soru tiplerinden bir tanesi. Soruda iki kare ve bir düzgün ongen verilmiş. Bizden istenen AEG açısı. Arkadaşlar açıları yazalım. Şu açı 90. Şu açı 90. Düzgün ongenin bir iç açı ölçüsü. Arkadaşlar düzgün ongenin bir dış açı ölçüsü. 360'ı 10'a böldüğünüzde 36'dır. 180'den 36'yı çıkardığınızda 144 olur. Bu durumda düzgün ongenin bir iç açı ölçüsü 144 derecedir. 90'a burada. Dolayısıyla şuraya 54 derece kalır. BG ve BE'yi çizdiğinizde iki kare eş olduğundan dolayı köşegen uzunlukları eşit olur. Bakın şuralar 45'er derece. Şuralar 45. 45. Bakın şurası 45. Şurası dik. Arkadaşlar şu açı 144 derece olur. BEG ikizkenar üçgeninde tepe açısı 144 dereceyken taban açıları 18 derece olur. Bizden istenen AEG açısıydı. Şu açı isteniyor. 45 artı 18'den 63 derece olur. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği.